İd-i Edha, İd-i Fıtır, iki bayram vardır. Bu bayramların adları biri Kurban Bayramı'dır, biri Ramazan Bayramı. Kurban Bayramı'na nasıl et bayramı diyemiyorsak, Ramazan Bayramı'na da şeker bayramı diyemiyoruz. Ramazan Bayramı şeker bayramı değil. Ya Fıtır Bayramı ya Ramazan Bayramı. Tebriklerimizi buna göre yazmak. Gelen tebriklerde bunun aksi bir ifade varsa uyarmaya çalışmak kardeşlik görevidir. İslam'da bir arefe vardır. Bazıları televizyonda da görüyoruz. Bugünü arefe olarak ilan ediyorlar. Bugün arefe günü değil. Senede bir gündür arefe. Zilhicce'nin 9. günü. Hüccacı Müslümin'in Arafat'ta olduğu gün. Başka arefe yok.